كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bundan sonra, bak burası çok acayip arkadaşlar. Kadınları ilgilendiren mesele. Bundan sonra göğüsleriyle asılı kadınlar gördü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunların kim olduğunu sordu. Dediler ki bunlar kocalarından olmayan çocukları kocalarına musallat eden kadınlardır. Evet. Arkadaşlar haberlere çıktı, haberlere. Adamın üçüncü çocuğu amcasının oğlundan. Üçüncü çocuğu amcasının oğlundan. Nasıl olacak? Mesaj geldi ya. Adam genç kardeş mesaj attı. Ya bizzat şahsıma yani şeyden, sosyal medyada daha birkaç sene oldu. Hocam ee, ya ben diyor işte lise aşkım vardı. E seneler sonra lise aşkımda buluştuk. E lise aşkımda zina ettik. E çocuk oldu. E adam diyor çocuk karısından biliyor, çocuk benden. Ben ne yapayım diyor şimdi. Çok da mutlular. Ne diyeceğiz arkadaş? İnsan ne diyebilir? Mübarekler çocukları susturalım ya. Muhabbete bak. Mesaj bu, yaşanmış bir şey ya. Adam diyor kardeşim lise aşkında buluşuyor. Ya buluşulur mu ya? Ya tehlike arkadaş. Kadınlar maalesef şeytanın, hepsi demiyorum, genelleme yapmıyoruz. Şeytanın askeri oluyor. Kullanıyor şeytan. Ya senin ne işin var lise aşkınla be? Lan bir de zina diyorsun be. Bir de çocuk peyda alıyorsun be. Ya o adam çocuk kendi çocuğu biliyor ya. Dedim arkadaş bu konu beni aşar. Arkadaşlar iyi dinleyin. Efendi Hazretlerimizin Bağcılar Esenler Vekili Muhammed İslamoğlu Hoca Efendi'yi aradım. Dedim hocam böyle böyle bir mesele var. Muhammed İslamoğlu Hoca Efendi ne dedi biliyor musunuz? Dedi beni aşar. Dedim onu aşarsa ben öleyim dedim daha. Dedi ki bulunduğu yeri terk etsin gitsin dedi. Muhammed İslamoğlu Hoca Efendi. Dedi bulunduğu yeri terk etsin gitsin. Dedim kardeş mevzu bu. Dedim bak sordum. Çünkü dedim ilk defa duydum böyle bir şey ya. İlk defa duydum yani. Dedim böyle böyle. Yok dedi ben gideceğim konuşacağım. Dedim ne halim varsa gör bana ne. Allah Allah ya. Sana bir şey söylüyorsun. Fikir ver. Diyor ki ben adamla gideceğim konuşacağım. Adam ne diyecek? Hoş geldin kardeşim. Boynuna mı atlayacak ya? Ya nasıl bir kafa bu? Arkadaşlar yani çok sıkıntılı işler. El alemin adamıyla gider zina eder. El alemin karısıyla zina eder. Çocuk peydahlarlar. Seneler sonra meydana çıkıyor. Aa bu bilmem ne olmuş. Arkadaş veledi zinalar artıyor.
Evlerin bahçelerinde geçen haberler çıktı ya. Bağcılar'da bir tane evin bahçesinde daha yeni doğmuş göbek bağı üstünde çocuk çıktı ya. Çocuk ağlıyor. Doğurmuş atmış. Doğurmuş bilmem binanın boşluğuna atmış. Doğurmuş çöp tenekesine atmış. Doğurmuş ne bunlar ne? Hepsi veledi zina, gayrimeşru ilişki. Arkadaşlar kıyamet dersleri yaptık biz birkaç ay önce. Artık kıyamete en yakın olduğu zamanlarda zinalar normalleşecek dedik. Veledi zinalar artacak ve görülmemiş hastalıklar çıkacak. Korona var mıydı eskiden? Var mıydı bilen yok. Ne oluyor? Habire yeni bir varyant çıkıyor. Omikron varyantı, bilmem ne varyantı, saçma sapan varyantlar. Habire yenisi. Niye bitmiyor? Şimdi diyorlar ki on sene sürecekmiş. Bilmem onuncu doz aşı çıkacakmış. Bitmez. Günahlar bitmediği sürece bitmez. Vallahi bitmez. Tallahi bitmez. Bitiyor mu zinalar? Bitmiyor. Normalleşmiş. Zina normal bir şey haline gelmiş. Ne diyor Efendi Hazretlerimiz? Çeşmeden su içmek gibi kolay olacak diyor. Yalan mı? Sokak ortasında yapıyorlar be. Geçen haberlerde çıktı ya. Adam nerede, Zeytinburnu'ndan bir yerde çalılıkların arasında ya. Polis bir baskı, bir ışıklar bir açılıyor. Anladınız yani. Komple adam, adamla kadın çalılıkta ya. Anadan üryan. Şehir ortasında. Daha ne olsun? Arkadaş kimse de buna sesini çıkarmıyor. Normal geliyor. Milletin işine geliyor. E, hadis-i şerifte var. Kıyamet zamanı böyle bir şey yaşanacak. Ya kimse de ses çıkarmayacak. Onlara geç, duvarın arkasına geç diyen, bak bari duvarın arkasına geç de yap. Hani bırak değil ha. Bari kardeşim diyor, duvarın arkasına geç de yap diyen olsa o diyor o zamanın Ebu Bekir'i olacak. Hadis. O zamanın Ebu Bekir'i ne demek ya? Peygamberler hariç bütün insanları bir kefeye koy. Hazreti Ebu Bekir'i bir kefeye koy. Hazreti Ebu Bekir ağır geliyor. Al sana hesap. Ya kardeşim duvarın arkasında zina edin diyen bu kıvama gelecek kıyamet zamanı. Oralara gidiyoruz arkadaşlar. Bizim millet anca izliyor. Eline çekirdek alıyor izliyor. Evet. Ya bunu arkadaşlar söylüyor ya. Arkadaşlar söylüyor. Canlı yayında diyor zina yapıyorlar. Canlı yayında açıyorlar kamera diyor. Zina yapıyorlar açık açık. İzlenme diyor geldikçe ya da ne bileyim para mı ne geliyormuş. İzlenme beğeni mi ne atıyorlarmış. İzlenme para geldikçe diyor yayın uzuyor. Adamlar oradan diyor para götürüyor. Yaşanıyormuş bu. Bilmiyorum artık nerelere gideceğiz. Yatacak yerimiz yok. Ah, hadisler burada. Arkadaşlar Miraç meselesi çok uzun. Burayla bitirelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraca çıktı. Döndüğünde abdest suyunun ibrikteki su hala sallanıyordu. Hala sallanıyordu. Giderken Bıraktığı su. Nasıl oluyor bu? Zaman mefhumu kalkıyor. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadıkları diyor yani yüz binlerce yıla sığmaz. Kitaplarda geçiyor. Allah Celle Celaluhu ile görüştü. Bir anekdot aktarayım. Efendi Hazretlerimizin çok güzel bir sözüdür bu. Çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar Sakalı Şerif ziyaret ettiğiniz zaman Sakalı Şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sakalı şerifini ziyaret ettiğiniz zaman şu kafayla ziyaret edin. Belki de diyor bak Efendi Hazretleri diyor bak kafaya bak ya zehir zehir. Belki de diyor o sakalı şerif diyor Allah Celle Celaluhu gören bir sakalı şeriftir. Ona göre bakın ona. Allah'ı gören bir sakal olabilir diyor sakalı şerif için. Ona göre bakın. Boş bakmayın diyor sakalı şerif ziyareti yaparken. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'tan geldi. İlk işi müşriklere anlatmak oldu. Hiçbiri inanmadı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bakın Şam'dan bir kervan geliyor. O Şam'dan gelen kervanın işte kaçıncı, üçüncü, dördüncü devesinden dedi. İşte sağ tarafındaki ibrikten, mataradan biraz su içtim dedi. Bakın dedi göreceksiniz. O kervan geldi aynen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dediği gibi. İşte üçüncü devenin sağ taraftaki matarasına biraz su içilmiş. Yine inanmadılar. Hazreti Ebubekir'e koştular. Dediler ki ya senin bu arkadaşın var ya. E ya dediler bu işte dün gece işte işte Kudüs'e gitmiş, göklere yükselmiş, işte peygamberlere namaz kılmış, Allah'ı görmüş Celle Celaluhu. Hazreti Ebubekir ne dedi biliyor musunuz? İlk cevabı. O dediyse doğrudur. Hazreti Ebubekir'in Sıddık lakabı var ya arkadaşlar. Sıddık. Buradan geliyor. O dediyse doğrudur. Hani şu tepki insanlık verir. Allah Allah ne, ne zaman olmuş? Benim haberim yok demedi ha. O dediyse doğrudur. Görüyor musun Hazreti Ebubekir'i? Görüyor musun Sıddık'ı? Sıddık'ı Ekber. Biz faziletli bir amel duyar. Acaba doğru mu? Bir oruç var. Acaba tutalım mı? <laughs> Arkadaş ya. Acabalarla olmaz. Dikkat etmek lazım. Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Miraç'ta üç şey verildi. Bir, beş vakit namaz. Hediye. Arkadaşlar namaz gerçekten hediye. Sahabiler bütün meselelerini, bütün dertlerini, bütün sıkıntılarını kıldıkları namazdan sonra hallediyorlardı. Namazdan sonra ellerini açıyorlardı. Ya Rabbi. Bak bu. Ya Rabbi diyorlardı. Allah Celle Celaluhu buyurun kulum diyordu. Ne istiyorsunuz? Niye biliyor musunuz? Onlar denizin üstünde yürüdü be. Gemilerle yirmi dört saatte gidilen yolu develerle on iki saatte gittiler. Develerin ayaklarının altı ıslanmadı kardeş. Öyle namaz kılıyorlar onlar. İşte onlar gibi namaz kılarsan sen de Allah Celle Celle'den her şeyi alırsın. Ne dedik? Beş vakit namaz, Bakara suresinin sonu ve bak şu fazilete bak arkadaş.
Ümmetinden şirke düşmeyenlere büyük günahlarının affedildiğinin haberi. Bak bir daha söylüyorum. Bak günah düşebiliriz. Hepimiz kuluz. Kusursuz değiliz. Kusurumuz var. Ama kardeşim tövbe etmesini bilelim. Allah Celle Celaluhu bizi affetmeye bahane arıyor. Arkadaşlar bu fırsat kaçmaz. Kim ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah derse dört bin günahı dökülüyor. dört bin. Sahabeler dedi ki ya Resulallah dört bin günahımız yoksa ananın babanın dört bin günahı. Ondan yoksa akrabaların, ondan yoksa komşularının. Ha, işe bak ya. Allah Celle Celaluhu kulum bir, bir ağzından çıkacak lafa bakar ya. Allah'tan başka ibadet layık hiçbir ilah yoktur. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun elçisidir. Bitti. Bunu söyleyeceksin.